Ben e, kuaföre gidiyordum tam o sırada. Orada artık hani çekesim gelmedi. Gerçekten o radyoyu dinleyerek gittim. Neyse kapatayım dedim ama yani niye kapatayım diyorum. Merak da ediyordum açıkçası. Ee, ve yol boyunca radyo dinlediğim için de çok fazla moralim kalmadı. Hani kuaföre gidip video çekmek istemedim. Ee, saçıma bir cila yaptıracaktım sadece. Onu rengi biraz daha parlak dursun diye cila yaptıracaktım. Onu yaptırdım. Çıktım. Çok fazla, çok uzun sürmedi o da. Söylemiştim, çarşamba günü seyahatimiz var. Amsterdam'a gideceğiz. Ee, o zamanda da açıkçası gitmek istemezdim. Yani şu, her ne kadar gitmeye çok heyecanlı da olsam, çok da mutlu, çok istediğim bir şey de olsa, çünkü eşimle beraber gideceğiz. Ee, heyecanlıyım ama böyle bir durumda e, tabii ki içim, tabii ki içim, içimiz buruk gideceğiz ama ben e, şunu söylemek istiyorum. Hatta şunu düşündüm ki eğer yani her şeyi iptal koşuluna uygun bir şekilde alsaydık o zaman, o zaman gerçekten de ben bütün planı, bütün programı erteleyip başka bir tarihe almayı çok isterdim ama, ama vizemiz sadece on günlük çıktı bu tarihler arasında ve de biz hiçbir şeyi, yani ne uçağı ne oteli iptal koşuluna uygun bir şekilde almadık. Yani eğer şimdi iptal edersek bütün hepsi yanlış olacak. Paramızı geri alamayacağız. O yüzden de gideceğiz inşallah. Neyse arkadaşlar. Hatta bu videoyu da böyle hazırlık olarak çekmek istiyordum. Hani biraz valiz hazırlama olsun. Biraz işte kuaföre gideceğim. Yarın da kaşıma laminasyon yaptıracağım. Ve bunu da ilk defa yaptıracağım. Bakalım nasıl olacak. Onu da sizler, sizlerle beraber denemek istiyorum. Sizi de yanıma alacağım. Bu arada size şundan bahsetmiştim. Ee, hani her videoda böyle bir kendimce bir yardım oluşturup ve bunu da sizlerle paylaşacağım diye. Ee, benim hani yine bu otellerle iletişim kuran arkadaşım bana şey demişti. Biz bir aileyi yerleştirdik ama işte ayağı sakat. Ee, ama işte bir tane on sekiz yaşında çocukları var. Onun için bir yatak istiyoruz. Hani ayağı e, depremden dolayı sakatlanmış. Bir hani yatak gerekiyor. Bir de başka tabii malzemelerle çamaşır makinesi, bulaşık makinesi falan da yokmuş evde. Ben dedim hani biz eve eşyalı almıştık. Belki depoda bizim eşyalardan olabilirse onları ben hani gidip alabilirsiniz demiştim. Ama biz o eşyaları daha önce ihtiyacı olanlara vermişiz. E, şu anda hani bir eksiniz varsa ben e, hani bütçem dahilinde karşılayabilirim dedim. Daha e, ondan haber bekliyorum şu an için. Hani yatağı sordum. Yatak alıp direkt oraya gönderebilirim dedim eve. Bu arada Kundu Mahallesi'nde bize yakın ama Trendyol aracılığıyla oradan satın alıp direkt e, evlerine gidebilir yatakta. Hatta böyle günlük e, küçük ara ara yaptığım yardımları da sizlerle paylaşmak istiyorum ki böyle siz de günlük hayatınıza katabilirsiniz diye ve motive olabilirsiniz diye. Onun dışında başka hiçbir amacım yok yani arkadaşlar. Evet, diyeceklerim şimdilik bu kadar. Değiştirmiyor ama işte herkes yapabilirse bence çoğunluk için büyük bir değişim olacak.
Şimdi ben çok bir şey değiştirmiyor desem de ne kadar kişiye bunu yapmayı teşvik edebiliyorsam benim için de o kadar iyi olacak arkadaşlar. Herkes için de o kadar iyi olacak inşallah. Şimdi biraz, biraz ev işi yapacağım. Ondan sonra görüşürüz. Bugün size hazırlık videosu çekeceğim demiştim. Ee, ve tam böyle gitmeden, tam böyle seyahate çıkmadan önce böyle Watsons'a falan uğrarsınız ya, Watsons, Penti, Gratis vesaire bunlara uğrarsınız. Ee, ben de tam seyahat öncesi aldığım şeyleri sizlerle paylaşmak istedim. Bere yanıma alacağım zaten, bere, atkı falan var. Ama bir de şöyle bir tüylü bir şapka gördüm. <laughs> Penti'yi gezerken yanında e, Polo Garaj'da şu tüylü şapkayı götüreceğim. Şöyle. Evet. E, yumuşacık bir dokusu var. Evet, bu şapkayı aldım. Ben Penti'den aldıklarım. Penti'den çok fazla bir şey almadım. Şöyle ince bir e, siyah ince çoraba ihtiyacım vardı. Bundan aldım. Aslında ben siyah opak çorap da almam gerekiyordu. Ee, ama bu da yine dursun diye aldım. İnce siyah ince çorap. Sonra şu çoraplarda da üç al iki öde vardı. Şöyle çorap aldım. Şu bir tanesi şu şekilde çok tatlı. Bir tanesi de şöyle. Bunları da çok tatlı buldum. Bunları aldım. Sonra şu diğer aldığım çorap şöyle hamburger desenleri var. Hamburger, pizza ve patates kızartması sanırım. Yani şurada kola var. Ee, burada da pizza var. Diğer aldığım çorap da şu şöyle damalı bir pembe çorap aldım. Şimdi size bunları gösterdikten sonra kuaföre gideceğiz arkadaşlar. Yani kuaför dedim, benim gittiğim bir e, güzellik merkezi var. Orada kaşıma ve kirpiğime laminasyon yaptıracağım. Şimdi oraya gideceğiz beraber. Ee, ilk defa yaptıracağım. Kaşıma laminasyon yaptırmadım. Daha önce ipek kirpik yaptırmıştım. Böyle kirpik, pardon, kirpik lifting gibi aslında ama tam da değil. Böyle kirpik laminasyonu diye geçiyor. Kirpik lifting değilmiş. Hacı Hoca'ya gittiğim yer yapıyor orada. Ki Özlem abla bunun eğitimini almış birisi. Ee, kendime bir gözlük aldım arkadaşlar. Evet, bu gözlüğü zaten çok beğeniyordum. İndirime girmişti. Ve kendime yeni bir gözlük almak istiyordum bu sene. İlk defa. Evet, bu seneki ilk gözlüğüm. Şöyle Selin'in e, bir gözlüğünü aldım. Güneş gözlüğünü. Bunu da beraber açalım. Şöyle kutusu var. Gözlük bu arkadaşlar. Böyle gözlükleri zaten çok seviyorum. Sarı saçla özellikle çok iyi gidiyor. Bunu da yanıma alacağım tabii ki de.
Çok rahat ve kullanışlı bir gözlük. Çok büyük değil, rahatsız edici değil. Bu arada da aşırı hafif. Yani çok hafif gerçekten gözlük. Hiç burnunuzu rahatsız etmiyor. Çünkü şurada durduğu için, yani benim şu anda hiçbir rahatsızlık vermiyor burnuma. Bir ağırlık yapmıyor. Gratis'ten de bir şeyler aldım. Hemen göstereyim onları. Real Technique, e, Real Techniques şöyle bir süngerini aldım. Bu gözaltı kapatıcısı için ya da, e, şey için, kontür kapatıcısı olarak, kontür yapmak için sünger kullanılıyor ya, öyle bir sünger aldım. İki tane. Evet, bunları denemek istiyordum. Ben de şöyle ince uçlu süngerden vardı. Şöyle ba-, uçlu süngeri de deneyeyim dedim. Daha sonra şöyle bir ayak maskesi. Bunu bu akşam yapabilirim. Oradan da çorap almışım. Benim çorap ihtiyacım asla bitmiyor. Şu çok sevdiğim el kremini aldım. Bunu da yanıma çantama alacağım. Daha sonra da Maybelline Lash, Lash Sensational maskarası. Bunun ben küçüğünü kullanıyordum. Çok çok memnunum. Çok güzel kıvırıcı özelliği var. Bu da benim bitmişti maskaram. Bundan da yenisini almış oldum. Bunu Gratis'te bulabilirsiniz. Gratis'te Maybelline yok ama kasa önünde Maybelline maskaraları satılıyor. Orada gratis alışverişim de bu kadardı. O zaman hadi beraber kaş ve kirpik laminasyonuna gidelim. Ee, bu arada bir de yanıma bu koca kahve makinesini de alacağım. Bunu da giderken servise götüreceğim. Çünkü bozuldu arkadaşlar. Bunu temizledik dün akşam. Ve daha sonra, e, kahve öğütmemeye başladı. Yani kahve öğütücü kısmı şu içeride bunun aparatı var. Temizlenen aparatı.
Çocuğumla beraber çekelim ya.
Ay evet. Evet, yapılışını çekemedim. Uyuyordum. <laughs> O yüzden şimdi sonucu buradan belli oluyor mu? Belli olmuyor ama Özlem ablacığın ellerine sağlık.
İyi, güzel günlerde kullan.
Özlem abla kirpikli.
Lamination ile e, kaş ve kirpik laminasyon işlemini gerçekleştirdik.
Ha, evet. Yani bakım gibi oldu bu. Değil mi?
Evet, bakım yapıyoruz.
Kaş ve kirpik bakımı. Şöyle.
on dört vitamin ve on iki mineralle çalışıyoruz.
Evet arkadaşlar, çok beğendim. Ben kirpiklifting gibi bir şey bu. Bu arada kameradan böyle kendimi rahat göremediğim için telefondan çekiyorum şu anda. Evet, beğendim. Evde de zaten detaylı olarak gösteririm size. Böyle doğal duruyor. Bayağı bir doğal duruyor bence. O yüzden duruşunu beğendim.
Evet, Amsterdam'la Paris valizimizi hazırlıyoruz arkadaşlar. Gerçekten çok heyecanlıyım bu yolculuk için. Evet, biz Ekim gibi de bir e, vize başvurusu vize başvurusu yapmıştık. Yunanistan'a yapmıştık ama sonra başka yerlere gidecektik. E, ama o zaman gitme şansımız olmadı. Yani zamanlar tam uyuşmadı. Vize çıkan zamanla bizim planladığımız zaman uyuşmadı ve vizemiz yine on günlük çıktı sadece. Bu sefer de Hollanda'ya başvurduk. E, ama artık çıktığına şükrediyorum öyle bir şey. Çünkü e, çoğu mesela sorduğumuz kişiye arkadaşlarımızdan çıkmayanlar var, red yiyenler var. Biz çok şükür ki hiç red falan yemedik. Ama belki aldıkça, vize aldıkça daha fazla vermeye başlarlar ki ben daha önce çok almıştım. Yusufcan da almış hep Schengen vizesi. Ama şimdi evlendikten sonra pasaportum değişti diye mi ver, uzun vermiyorlar bilmiyorum. Çünkü eskiden hep iki üç aylık, en az iki üç aylık veriyorlardı. Aslında e, kombin yapsaydım çok daha kolay olacaktı. Çünkü bu sefer çok fazla şey almış olacağım. Şimdi orada karar vereceğim diye. Yani böyle kafamdan şu an ufak ufak kombinler yapmak, yapmaya çalışıyorum. Ona göre koyacağım. Yoksa bu kadar kalın şeyi sığdırmam imkansız. Yani hep açıkçası da yani bu, e, bu yaşananlardan dolayı böyle çok kombin yapayım, işte ne giyeceğim, şunu hazırlayayım diye hiçbir şey düşünmedim. Yani bir ay öncesinden, işte birkaç hafta öncesinden falan düşünürüm diyordum ama gerçekten yani hiç ama hiç içimden gelmedi. Şu an e, sadece gittiğimde çok mutluyum. Onun için o yüzden hiç kombinle uğraşmak istemedim. Yani içimden gelmedi daha doğrusu. Kafamdan uyumlu renkleri seçip o şekilde koyacağım. Çok da böyle garip şeyler koymayayım ki. Çünkü kışlık şeyler götüreceğim için çok yer kaplayacak. Evet. Şimdi öncelikle şöyle bir boğazlı kazak koyacağım. Boğazlı triko düz bir kazak. Rengi gayet de ütülenmemiş. Neyse. Rengi böyle gayet her şeyle uyumlu olabilecek renkte. Füme renk bir kazak. Bunu kesin yanıma alacağım. Böyle siyah bir palto alacağım, bir de uzun palto. Onu da önce onları koyayım ben. Bir saniye. Bu valize ben sığamayacağım arkadaşlar ya. Bu arada benim en son çok, çok kocaman bir valizim vardı. Onun tekeri kırıldı. Geçen Yusufcan'ın annesinden rica ettik, kayınvalidemden. Sağ olsun. Çok güzel bir valiz verdi bize. Bir de bu var ama bu da böyle şey olarak kabin, kabin boy valiz olarak verdi ama ben buna sığamam diye düşünüyorum. sekiz gün kalacağız arkadaşlar sizce? Buradan belli oluyor mu? Bir saniye şunu şöyle koyalım. Ee, Şimdi ceket olarak alacakların arasında önce büyük şeyleri belirleyelim ki onları koymamız rahat olsun. Ona göre diğer valizi de alabilirim. Bu sığmaz. Buna sığmazsa. Şöyle, şöyle kumaşı yumuşacık. Bunu alışveriş videomda sizlere göstermiştim. Kumaşı yumuşacık bir siyah şöyle kuşaklı bir, e, palto. Böyle uzun boyu. Bir tane bunu alacağım. İki tane almayı düşünüyorum sadece. E, bir bunu alacağım. Diğer almak istediğim ise bu. Bu da gayet kalın böyle yumuşacık, yumuş yumuş bir ceket. Diğer alacağım ceket ise bu arkadaşlar. Şimdi, e, ben onu yolculukta giyersem, bunu da valize koyarsam bence sığarım diye düşünüyorum. Ama başka bir ceket almasam mı, almayacak mıyım? Almak isterdim aslında. Ona da bakacağım. Eğer gerçekten hiç alacak başka ceket bulamazsam, almazsam, gereksiz dersem kesin sığarım bence bu valize ben. <laughs> Evet. Bunu giderken giymeye karar verdim. Burada dursun arkadaşlar. Şöyle. Şimdi pantolon olarak bu siyah deri tayt pantolonu kesin götürüyorum. Daha sonra bu siyah, e, Zara böyle havuç pantolon gibi, kumaş pantolon gibi bunu, bunu alıyoruz. Kot var, onun kurumasını bekliyorum. Onu alacağım. Şöyle bir atkı gibi bunu aldım. Şu gri takımı alacağım. Şöyle bir siyah deri etek var. Bunu da koyalım. Şey, pantolonu da alacağım ya. Evet. Bu pantolonu da alacağım. Arkadaşlar son durum şu. Şöyle bir doldurduk. Şurada ayakkabı var. O büyük valizi Yusufcan'ın valizi yapacağım. Ben de hem içine onu da eşya ekleyebileceğim. Çünkü, e, yani burası böyle çok sıkış tepiş olacak ya. Ona ben ekleyeyim en iyisi. Onu bu ve o valiz gibi olacak. Yani o Yusufcan'ın da valizi olacak. Benim de valizim olacak. Evet. Bunda <laughs> Yusufcan'ın haberi var mı? Yok. Şimdi diğer alacağım şey şöyle bir üst. Tül böyle. Frapan. Şöyle şeyli, böyle kabarık bir üst ama çok şık duruyor gerçekten siyah. Bir de bunu tabii ki yanıma alacağım. Bunu, bunu da alışveriş videomda size göstermiştim. Böyle bir taşlı büstiyer. Hazırlamak yordu ve acıktırdı.
How do I feel it? Maybe I just don't. I just don't. What you doing? I'm in ruins, all alone.
Şu maskeyi almıştım. Öylesine bir maske yani. Ayak maskesi. Deneyelim. Çayımızı içerken ayak maskemizi. Aa, çok güzel kokuyor. Nane gibi. Ben aldım zaten. Bu marka Gratis'te var. Bir Yusufcan da hazırlık içerisinde. Ben de bir hazırlık içerisindeyim. Çay yaptım bu sırada. O da bir şeyler yapıyor ama ne yapıyor hiç bilmiyorum artık. Kendi maskemi yapıyor. Yani maskemi yapıyor artık. Tırnağını mı kesiyor? Aşkım çay hazır.
Geldim.
Bak bu ne? Bak bu ne?
Face mi? Pilot mu?
Neye benziyor?
Ayaklık mı?
Evet, ayak.
Benim bakımım kaşının ortasına almak.
<laughs> Ben kaç gündür bakım.
Evet. Bakım anlayışım ama benim berbere gitmem gerek.
Oh.
Ne ara gideceğim bilmiyorum ama.
How do I deal with feeling? Maybe I just don't. I just don't. What you doing? I'm in ruins, all alone. I'm all alone. I'm all alone. And I know nothing but you. You just came out of the blue.
Beyaz Stan Smith var ya.
Aa, çok güzelmiş rengi yalnız.
Hiç, hiç bu renk pantolonu hayatımda ilk defa aldım. Hani beyaz Stan Smith var ya.
Güzelmiş.
Ha.
Benim kotlarım gibi.
Beyaz Stan Smith de giyerim diye aldım. Bu da, bu da klasik.
Ama bu bildiğin kot gibi. Of aşkım.
Bu da klasik yani.
Ama güzelmiş.
Bir tane de şöyle koyu renk aldım. Hepsi skinny tam böyle bana göre. Ben tuvalete giriyorum.
Güzel.
Bence çok güzel oldu.
Denedin mi hepsini? Large falan yaz- yazıyor burada ama.
Large mı?
Şunda large diyor.
Ha? Large değil hayatım. Weight light.
Ha.
Allah'ım ya. Cahil.
Şuranın haline bak şuranın. Neyse. Çok parlak bir fikirle sizlerleyim. Şu parfümü şimdi nasıl yapacağız biliyor musunuz? Çorapları aldım. Bunu daha önce hiçbir yerde görmemiştim. Bu arada <laughs> şu anda aklıma geliyor. İlk defa yapıyorum. Çorap aldım şöyle bir kat daha. Parfüm böyle iyicene yumuşak tutmak için çorabın içine koyuyorum. Nasıl fikir? Nasıl fikir? Bilmiyorum. Böyle bayağı bir sağlam oldu bence.
You get mad up all night, just feels too real. Wondering where you are. And why we play the same game every other weekend. With my heart in the palm of your hand, tear it all apart. Why I let you do it? This is just so typical. Never shaking up.